Arkadaşlar bu maçta karşınızda bugün neredeyim? Bugün Anpa Gros'un yeni açılan Kartallı bir yeriz. Burası her bizim madenimiz oldu. Her gün geliyoruz. Ama arkadaşlar bayağı bir ünlü yer. Şuradaki burada da benim babam.
Bu da babam.
Selam.
Arkadaşlar burası bayağı ünlü bir yer. Şuradaki fotoğraflardan anlarsınız zaten. Bakın buradaki arkadaşlar. Baba yalvar. Buradaki ne alırsınız ne alır hepsi orijinal. Orijinal. Ee, bakın şuradaki fotoğraflara bakın. Böyle şey sıralı ayakkabılarından, kramponlarından, toplarından. İlk önce toplardan başlayayım. Arkadaşlar İngiltere ikinci lig topu bu. Ben beğeniyorum. Gözlüğü al gözlüğü. Pahalı gözlük al. Pahalı.
Abi Gucci mi?
Şimdi siz bunu sektirin. Göstereyim. Arkadaşlar çiziklerini falan görüyorsunuz, desenleri. Orijinal top yetmiş lira, yetmiş lira, yerleri de yüz elli lira. Hemen hızlı gidelim. elli dokuz lira. Hızlı. Burada Adidas'ın orijinal modeli S T B model Flat var bin lira. iki sıfır modeli. Ne kadar lan bu? iki yüz lira arkadaşlar bunlar. iki bin lira. Cruyff, Cruyff'ü bilenler bilir. Hollanda topçusudur. Onun ayakkabısı. Bu ne kadar? Oğlum bu bayağı pahalıdır lan. Bunun fiyatı da iki yüz. Ama Cruyff'un yani. Bu Adidas iki sıfır yine aynı model. bin üç yüz lira. Arkadaşlar bunu Air Jordan bir serisine benzettiklerimden bin yedi yüz lira. Burada da valizler var. Valiz zaten Fatih geldi. Göstermeden olmaz. üç bin elli lira. üç bin elli lira. Benim en çok beğendiğim de bin beş yüz lira. Arkadaşlar burası da böyle bir yer. Burası ben çok beğeniyorum. Ben geçen gün burada top, ya top aldım yetmiş liraya. Hani yetmiş liraya toplam çok bir şey çıkmadı yani. Birkaç gün. Bakın arkadaşlar Xavi. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramı fragmanı geldi. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu o da. Onu da yakında çıkar. Arkadaşlar burada terlik şöyle kardeşim. Böyle bir terlik. Bir, oğlum buradaki her şey binden başlıyor. Hızlı hızlı gidiyorum. Burada da böyle valiz var. Bu valizin fiyatı ne oldu? Arkadaşlar bunun fiyatı da beş yüz elli lira. Yine arkadaşlar bu güzel. Buraya gelip bundan alırım ben yani. Yine bu iyi. Diğer full binem. Biraz da tişörtlere bakalım. Lumberjack ayakkabılarından. L modeli yüz lira. Arkadaşlar bir de Lumberjack yani bunun daha üstü yok. Bakın abim ayakkabısının garip bir modeli de var şurada. Yani arkadaşlar bence burası gayet iyi. Mesela Lumberjack'in şey modeli. Arkadaşlar komple bölüm yüz lira. Bakın burada Lumberjack'in bir tane ayakkabısı beş yüz lira. Burada lan. Bu da sekiz yüz lira. Bu da lira. Bakın matematiğim gelişti. Lumberjack'in bu değişik bir model. kırk iki yazmışlar. Hızlı ilerleyeceğim. Bakın arkadaşlar sen şöyle özet gel, ben hızlıca gideyim. Özet geç diyorum. Sen nasıl kameraman? Özet.
Arkadaşlar topları görün, ben topları acayip beğeniyorum. Lumberjack'in mesela burada değişik modelleri de var. Yani ben Lumberjack için geliyorum şu an. Mesela arkadaşlar Puma'nın falan çantası, Nike'ın. Nike'ınki sekiz yüz lira.
Yani arkadaşlar yani.
Bir şey diyeyim mi? Nike sekiz yüz lira bedava yani. Ben bir ara Nike şeyine bakıyordum. Bayağı Puma. Ben öyle, bana verirsin kanka. Puma çantayı isterim. Güzel. Arkadaşlar böyle bir tane şort. Bakın Nike Drive'den de anlayabilirsiniz. Yani fiyatını hiç koymuyorlar ya. Arkadaşlar bunlar da böyle. Şurada bir yerde yazıyor mu? Yok. Böyle şeyleri var. He buldum buldum. altı yüz lira. Burası bu da full altı yüz lira. Ama güzel arkadaşlar. Nike'ın bana arkadaşlar bu da Nike'ın böyle bir modeli. Şöyle şuraya. Buradakiler de dört yüz lira. Arkadaşlar böyle kısa kısa hızlı hızlı geçiyorum ki burada bayağı bayağı acayip ürün var. Buraya link, arkadaşlar linkini şurayı bırakıyorum. Burası çok güzel bir yer. Hemen kramponlara geçiyoruz. Arkadaşlar böyle bir Decathlon kramponuna benzeyen bir şey. Bunun fiyatı. Arkadaşlar bakın böyle makine gibi bir tane krampon Puma'nın dört yüz lira bakın. Bunları size tavsiye ederim. Böyle krampon mükemmel arkadaşlar. Ben bunu alacağım bir ara. dört yüz lira çok iyi. Böyle. Arkadaşlar sana gidelim bir tane daha kramponu. Bu da arkadaşlar bir markanın aynı renkler olunca sadece tek bir fiyat oluyor. Mesela bu ne kadar? Bunun altı yüz lira. Burası üç yüz elli dört yüz lira. Hemen şuraya da bakalım. Yani şöyle üç yüz doksan dört yüz lira falan falan. Arkadaşlar ekonomiye göre bayağı iyi kramponlar. Bakın şurada slider'ın şey slider birlikte bakın dur. yüz otuz lira. Arkadaşlar bir şey diyeyim, burada çoğu ürün bedava neredeyse. Peki dediğim gibi her şey orijinal. Hani bunun fiyatı ucuz. Bu yüzden çakma sakın demeyin. Bu mesela Converse. Converse abi dört yüz lira. Orijinalliğinden bakın şöyle anlayabilirsiniz zaten. Şey değil bunlar, hepsi orijinal. Bakın şöyle kısa da bir özet göstereyim. Burada da çocukların çocuklar için <sighs> bittim. Çocuklar için böyle şeyler var. Bunların fiyatı da beş yüz lira. Yani biraz şey tuzlu ama neyse. Bunlar da beş lira. Arkadaşlar burası çoğunlukla beş yüz lira diyor. Mesela burada Drive ürün koyacağım. Hoşuma gitti. Arkadaşlar burada Lumberjack. Oğlum burası full Lumberjack. Lumberjack'in de böyle bir tanesi dört yüz lira. Ya şurası da full dört. Arkadaşlar mesela böyle bir tane daha krampon bulduk. Bunda altı yüz yedi yüz lira desem. Bir tane de böyle yedi yüz lira. Arkadaşlar burada ne valizler var. Mesela ben bunu çok beğendim. beş yüz elli liraymış. Arkadaşlar keşke burası sponsor olsa. Ben bunun bayağı videosunu çekiyorum. Mesela böyle Fenerbahçeli kardeşlerimiz için de beş yüz liralık.
Cepli olanlar, bir de bu marka olanlar bin dört yüz binlerde oluyor yani. Bu da bin dört yüz lira klasik. Arkadaşlar neden çok valiz gösteriyorsun derseniz arkadaşlar tatil dönemi geldi. İnsanlar çoğunlukla şey istiyor. Mesela böyle bir tane ayakkabı. Örnek veriyorum. beş yüz lira. Lumberjack çok var. Acayip şekilde. Arkadaşlar kızlar için de şöyle güzel bir tişört buldum. Bunun fiyatı da elli dokuz lira. İçin. Arkadaşlar spor koşucular için de böyle bir ayakkabı bulduk. Lan güzelmiş lan. Baba neyse bir şey. Arkadaşlar burada da bir tane Puma'nın ayakkabısı var. Çok güzel lan. Bu da iki bin lira. Yani güzel. Arkadaşlar burası cidden kalite. Hem kalite hem performans. E, bu Adidas'ın şöyle güzel bir ayakkabısı. bin lira. Bu klasik modellerinden. Bu arkadaşlar bin lira. bin lira. Şurası şöyle bin lira. Arkadaşlar bu bunların bunlardan bir tanesi de arkadaşlar böyle ayakkabı buldum. Bunun fiyatı yok. Yani <laughs> şeyler olur arkadaşlar, adamlar özellikle bin altı yüz lira böyle Adidas'ın. Burası da, burası da bin altı yüz lira şöyle. Puma'nın en çok merak eden ürünlerinden biri Puma otuz yedi nokta beş bin beş yüz lira. Kral ayakkabı. Bu da Puma'nın Air Jordan'larından biri. bin sekiz yüzde bir de B M W var. Arkadaşlar B M W'nin ayakkabısı, B M W'nin bir tane arabası var. Araba modeli şeklinde bir ayakkabı, manyak bir şey, bin üç yüz lira bedava.
Abi Gucci var mı?
Abi savaş var mı? Puma'nın şöyle manyak bir tane ayakkabısı bin üç yüz lira. Arkadaşlar hepsinden bol bol göstermeye çalışıyorum kısa bir zaman içinde. Şampiyon olduk. Bakın. Arkadaşlar burada Champions'ın örneği varsa Champions'ın klasik bir tane tişörtü yedi yüz lira. Burası full yedi yüz lira direkt. Göstermiyor. Böyle şortlar var. Bunlar takım abi ya. Takım takım. Ha tamam tamam. Okey buldum. Bunlar da şurada sekiz yüz. Kızlar için. Arkadaşlar kızlar için böyle sivit falan. E, şöyle göstereyim. Arkadaşlar fiyatını bulamadık ama yine büyük ihtimal bin beş yüz lira ikisi de. Herhalde. Öyle oluyor. Arkadaşlar böyle bir terlik bin lira. Normal abi, güzel desenlemişler. Arkadaşlar burada hiç bilmediğiniz markalar bile var. Kro var, Bugci var. Arkadaşlar bir tane böyle bir ayakkabısı. Bakın üretim Türkiye diyor burada da. Fiyatı da dört yüz elli lira.
Ender Bey, sence fiyatlar normal mi?
Yani bu ekonomiye göre gayet iyi yani. Tişörtler var.
Arkadaşlar Zenger'ın da böyle tişörtleri var. Kırmızı falan, şöyle bir tanesinden örnek göstereceğim. Oğlum bunları kim etiket? Ekonomi çok iyi. Polo'nun böyle tişörtleri var. Bilmedim, yüz liraymış. Bir şey değil mi? Bir de şunların güzelliğine bakar mısın? Sen şunu <laughs> Arkadaşlar bence tişörtler gayet iyi yani. Ve şu ekonomide. Ben bunu Neymar'ın bir tane turuncu kramponu var ya, ona benzettim. Böyle Slazenger'ın bir tanesi böyle üç yüz elli lira. otuz iki numara. Marka bulduk, çok garip. Bir böyle bir marka. Arkadaşlar bu ceket böyle bir marka çok garip. Ben hiç duymadım. Oğlum fiyatları. Arkadaşlar biz bunları internetten fiyatlarını koyarız. Gelirse koyarız. Ama böyle kısa bir özet geçeyim. Arkadaş, arkadaşlar burası da Ankara <coughs> Kartal'da girişte direkt görüyorsunuz. Buranın adı da Spor Gross. Anpa Gros'un kendine ait yaptığı bir yer. Ve videonun sonuna gelin. Abone like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Orhan'la video istiyorsanız daha çok like, daha çok abone ve görüşmek üzere.